Burada mı?
Çıkıyor.
Tesisimizde üretmiş olduğumuz böcekleri nar, turunçgil ve narenciye bahçelerinde salmaktayız. E, çiftçilerimize bu konuda e, kimyasal girdileri azaltarak, e, çevre ve insan sağlığını koruyarak ihracatta problem olmayan ürünler, mahsuller ortaya çıkarıyoruz. E, bunlarla kontrollerini sağlıyoruz, salımlarını sağlıyoruz. Çiftçilerimizin yanındayız, desteklerimizi veriyoruz. Bugün bu bahçeden e, unlu bit zararlısına karşı predatör ve parazitoid böcekler salımı gerçekleştirdik. E, bu sayede kimyasal kullanmadan nar ürünlerini elde edip yurt dışına ihracatta kalıntı problemi olmayan ürünleri elde ederek çiftçimize destek olacağız.
Ee, unlu bitti zehir attığımız için ihracatta bir sorun oluyor, e, kalıntı kalıyor ama bu yıl iki yıldır yani biz bu iş ile uğraşıyoruz. Allah razı olsun Muhittin Böce, Böcek'ten de başkanımızdan da bu sinek ürettiğini duyduk. Dilekçemizi verdik. Allah razı olsun bize de geldiler, taktılar. Takibini de yapıyorlar. İnşallah sonu da hayırlı olur.